Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resul meded ya Sadat Hasan meded ya Resul Destur Fazla Şeyh Tarikatına asıl ve hayru fil cemiyye. Şimdi iki kelam yani şey yapalım. Emri burası dergah olduğu için inşallah sabah namazdan sonra fayda olur hepimize inşallah.
Wir werden ein paar Wörter verlieren, weil hier Dergah ist. Sabah in der Heil wird.
Evet, bu insanlar şimdi dünyanın her tarafında Peygamber Efendimizin ne kadar sünneti varsa, ne kadar insana yarar şey varsa onu e, istemiyorlar.
In der ganzen Welt äh, versuchen die Leute, wie viel Sünnet äh, in Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibt, äh, das zu ignorieren.
En en basiti hepsi, herkes bunu yapıyor, hiç haberleri yok kötü yaptıklarını.
Jeder macht das und die wissen nicht, sind nicht im Klaren, dass sie das machen.
Kötü olduğundan haberleri yok. Kötü olduğundan haberleri yok. Normal bir şey diye zannediyorlar.
Und die denken, äh, das ist einfach normal ist und das ist, sie wissen nicht, dass das eine schlechte Sache ist.
Yeme, e, yemeği içmeyi ayakta yapıyorlar.
Die essen, äh, die essen und trinken im Stehen.
O sünnetten değil, insana da fayda değil, zarar verir.
Das ist nicht Sünnet und das äh, hilft den Menschen nicht, das schadet sogar.
Oturarak içeceksin, oturarak yiyeceksin.
Man soll das beim Sitzen trinken und Sitzen essen.
En azından bunu Peygamber Efendimiz'in sünneti olarak yapsan hem yüz şehit sevabı kazanıyorsun hem sıhhatın iyi oluyor.
Und wenn man das machen würde, dass das als Sünnet äh, praktizieren würde, dann wird man sogar hundert Şehit Sevap dafür belohnt bekommen.
E, çoluğu çocuğu herkes öyle şişelere koyuyor. Şişeyle giderken e, ayakta içe, e, içebiliyor. Öteki türlü bardakta olsa giderken şey yapamıyor.
Und die machen das in die Flaschen und auf dem Weg, äh, wenn sie gehen, dann trinken sie die Kinder oder die Erwachsenen auch. Wenn sie das im Glas hätten, das wäre nicht möglich, beim Gehen äh, zu trinken.
Ayakta içilecek zemzemdir.
Das, was man im Stehen trinken kann, ist das Zemzem.
Oturarak değil, ayakta içilir.
Das muss man im Stehen trinken.
Bir de o bir ikincisi, abdest aldıktan sonra bir yudum ayakta kıbleye karşı içip besmeleyle e, içmektir.
Soll man. Äh, außerdem, was man im Stehen trinken kann, wenn man Abdest gemacht hat, dass man einen Schluck im Stehen trinken kann.
Bunlar dışında hepsi oturarak ya, şey yapar.
Außer diese, äh, diese zwei soll man immer im Sitzen trinken und essen.
Her taraf bakıyorsun, lokantalar, makantalar hepsi ayakta gösteriyor insanları içsin yesin diye.
Äh, überall gibt es Restaurants und äh, Die versuchen oder die tragen die Leute bei, dass sie im äh, Stehen essen und trinken sollen.
Ya bu şey zannediyor insanlar, hiç yani fark etmiyor, fark etmez ya, ayakta oturarak hepsi aynı derler. Yok, öyle aynı değil.
Die denken, das ist, macht nichts aus, wenn man im Stehen äh, essen tut oder im Sitzen, aber das macht viel aus, das ist nicht so.
Bu Müslüman için Peygamber Efendimizin sözü mühimdir, emri mühimdir. Onu yapmak, öteki türlü Allah gene ecri sevabını, sıhhatini verir insana.
Für einen Muslim ist es sehr wichtig, von Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem seine Wörter zu hören, seine Sünnet zu praktizieren.
Allah razı olsun hepimize. Onun Allah'a tevfik. El Fatiha. Yasinler, tesbihat, tehlilat, salavatlar var. Onlar hepsini Peygamber Efendimiz'e, ruhuna, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, asfiya, meşayihlerimizin ruhları için ve hususi Şeyh Nazım Hazretleri, cümlemizin geçmişler ruhları için, hayırların gelmesi için, şerlerin def olması için. La Teala Fatiha.
Fatiha.